Namazın toplamda 12 tane şartı vardı. Bunları kısaca sayacak olursak ikiye ayırıyoruz. Namazın dışındaki şartları. Birincisi 6 taneydi dışındaki şartları. 1. Hadesten taharet. 2. Necasetten taharet. Setr avret, istikbali kıble, vakit ve niyet. Toplamda 6 tane namazın dışındaki şartları vardı. Bunlar dışındaki şartlarıydı. Ardından namazın rükünleri vardı. Namazın içindeki şartlarıydı. Bunlar da 6 tanedir. Bunları da sayacak olursak namazın içindeki şartları, namazın rükünleri deyince 6 tanedir. 1. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde ve son oturuş dediğimiz kade-i ahiredir. Bu da namazın içindeki rükünleri, namazın içindeki şartlarıdır değerli kardeşlerim. Böylelikle namazın şartlarını, namazın farzlarını bitirmiş olduk. Toplam 12 tane. Bugün Allah kısmet ederse namaz kılarken namazın vacipleri nelerdir? Namazın vacipleri nelerdir? Namazın sünnetleri nelerdir? Kıldığımız 5 vakit namazda, öğlen namazını eda edeceğiz. Kıldığımız 5 vakit namazda herhangi bir farz veya nafile namaz kılarken namazın vacipleri nelerdir? Namazın sünnetleri nelerdir? Bunları inşallah ifade edeceğim. Şimdi değerli kardeşlerim, namazın vacipleri şöyle kısaca ifade edelim. Öncelikle 1. Namazın birinci vacip olanı. Namazın vacipleri deyince bizim terk etmememiz gereken vaciplerindendir. Birincisi bizim iftitah tekbirini almak farzdı. Ancak bir kimse Allahu Ekber sözünü söylerken oradaki ekber kelimesini söylemek vaciptir. Allah lafzını söylemek orada farzdır bakın. Ekber kelimesini buna ilave ederek Allahu Ekber diye tekbir aldığımızda bu vaciptir değerli kardeşlerim. İkincisi, namazda Fatiha suresini okumak vaciptir. Namazda Fatiha suresini bizzat Elhamdülillahi Rabbil Aleminden başlayıp Veleddallin Amine kadar bu şekilde Fatiha suresini okumak vaciptir. Ancak geçen derste, geçen haftada ifade ettim. Kıraat deyince en azından 3 ayet uzunluğunda okumak farzdır bakın. 3 ayet uzunluğunda, yani örneğin ne vermiştim? Kevser suresini söylemiştim. Bir kimse en azından Kevser suresi uzunluğunda Kur'an-ı Kerim'den ayet veya sure okumak zorunda. Bu farz olan bu. O zaman bir kimse Fatiha suresini okuduğunda Fatiha suresinin okunması vaciptir. Ancak Kevser suresinin uzunluğunda veya en azından Fatiha suresini okuması kişinin kıraat yerine gelebilmesi için düzgün okuması gerekir. Bu da farzdır değerli kardeşlerim. Çünkü kıraat olmaz. Fatiha'yı düzgün bir kimse okuyamıyorsa, mahreçlerine dikkat etmiyorsa, Fatiha'yı düzgün bilmiyorsa, bakın kıraat yerine gelmediği için namazı da caiz olmaz. Yani kıraatin yerine gelmesi için en az 3 ayet uzunluğunda bizim Kur'an-ı Kerim'den bir ayet veya sure okumamız lazım. Ardından namazın 3. vacibi Fatiha okumak vaciptir bakın. Üçüncü vacibi ise Fatiha'dan sonra zamlı sure okumak da vaciptir. Mesela diyelim ki İhlas suresini okuyorsun veyahut da Felak Nas suresini okuyorsun. Yani Fatiha suresinden sonra bir tane zamlı sure veyahut da Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet okumak Fatiha'dan sonra namazın vaciplerindendir bu.
Ve dördüncüsü değerli kardeşlerim, Fatiha suresini zamlı sureden önce okumak gerekir. Şimdi bir kimse Fatiha suresini okumayıp Fatiha suresini okumayı unuttu. Fatiha suresini okumayı unuttu. O zaman ne yapmış olur? Vacibi terk etmiş olur. Çünkü Fatiha'yı okumak vaciptir. Biz de önce Fatiha suresi okunur, ardından zamlı sureyi okuruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Fatiha'yı okumak da vaciptir. Fatiha'dan sonra zamlı sure okumak veya Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet okumak da vaciptir değerli kardeşlerim. Daha sonra gizli okunan namazların mesela öğle namazı gizli okunur. İmam sesli okuyor mu? Okumaz. İkindi namazı gizli okunan, hafi okunan namazlardandır. Öğle ve ikindi namazlarının, yani gizli okunan namazların içinden okunması, imamın da aynı şekilde cemaat onu dinler imamı. Yani imamın kendi içinden gizli okunan namazları, öğle ve ikindi namazını kendi içinden hafi olarak okuması vaciptir. Aynı şekilde cehri okunan, işte sabah namazı, akşam namazı, yatsı namazı gibi cehri okunan namazların da cehri bir şekilde okunması da aynı şekilde vaciptir değerli kardeşlerim. Burada buna dikkat etmemiz lazım. Sadece burada bir ayrıntı var. Biz evde tek başımıza cemaatle değil de tek başımıza kıldığımızda sabah namazını tek başımıza kılıyoruz. Yatsı namazını tek başımıza kılıyoruz. Burada biz muhayyeriz. İstersek dışımızdan okuyabiliriz, istersek veyahut da istersek de hafi olarak, gizli olarak da okuyabiliriz. Burada önemli olan nedir? Bizim özellikle öğlen ve ikindi namazları hafi okunduğu için, içimizden okunduğu için sen ister cemaatle kıl, İsterse evde tek başına kıl, öğlen ve ikindi namazlarını cehri okuyamazsın. Öğlen ve ikindi namazlarının hafi olarak okunması vaciptir. Ancak diğer namazlar, diğer üç vakit, işte akşam yatsı ve sabah namazını istersem ben, istersem hafi okuyabilirim, istersem cehri okuyabilirim. Buna inşallah dikkat edelim. Daha sonra namazın altıncı vacibi, şimdi vitir namazında kunut dualarını okumak da vaciptir. Hani vitir namazı yatsı namazından değildir değerli kardeşlerim. Vitir namazı yatsı namazından değildir. Vitir namazı başlı başına bir namazdır. Yani şu şekilde niyet etmek yanlıştır. Genelde yapılan hatalardan bir tanesi. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazını, vitir vacip namazını kılmaya. Bu niyet yanlış değerli kardeşlerim. Vitir namazı başlı başına bir namazdır. Niyet ettim Allah rızası için vitir namazını kılmaya diye niyet etmemiz gerekir. Doğru niyet bu şekilde olması gerekir. Aynı şekilde vitir namazında hani biz kunut okuyoruz ya, Allahümme inna nestainuke ve Allahümme iyyake na'budu dualarını, duadır bak bu ikisi. Dualarını okumak vaciptir ve aradaki o aldığımız ziyade tekbir var ya, kunut tekbiri aldık, İhlas suresini okuduk diyelim ki, Fatiha İhlas suresini okuduk, tekbiri aldık, ardından kunut duası okuyoruz ya, bu tekbiri almak da vaciptir.
Kunut dualarını okumak da vaciptir. Tekbiri almak da vaciptir değerli kardeşlerim. Namazın vaciplerinden. Ardından secde yaparken, şimdi secde namazın içindeki şartlarından, rükunlarındandır. Bakın farzlarındandır. Bir kimse namazın herhangi bir secdesini yapmazsa namazı caiz olmaz, sahih olmaz. Ancak geçen hafta da ifade ettim. Bir kimsenin alnını yere koyması farzdır. Namazda alnını yere koyması farzdır. Burnunu yere koyması ise vaciptir. Namazın vaciplerindendir. Yani bir kimse alnını yere koymazsa namazı caiz olmaz. Namazı batıl olmuştur. Ama burnunu yere koymazsa namazın vacibini terk etmiştir. Peki şunu diyelim. Farzların tehirinde, farzları tehir etmekte, vacibi ise terk ve tehirinde sehiv secdesi gerekir. O zaman bir kimse burnunu secdedeyken secde mahalline değirmezse eğer, namazın sonunda tahiyyattan sonra sehiv secdesi, yanılma secdesi dediğimiz sehiv secdesi yapması gerekir. Niçin? Vacibi terk ettiği için. Buna da dikkat edelim inşallah. Daha sonra 3 ve 4 rekatlı namazlarda akşam namazı kılıyor, öğlen namazını kılacağız. 3 ve 4 rekatlı namazlarda ilk oturuş var ya, 2 rekatı kıldık, ilk oturuş namazın vaciplerindendir. Buradan şu sonuç çıkıyor. Ben unuturum, insanım, beşerim. Zaman zaman dünyaya dair sıkıntılar bir şekilde aklımıza geliyor. Namaz dışında başka şeyler düşünebiliyoruz. Olabilir. O zaman bir kimse birinci oturuş, ilk oturuş kade-i ula dediğimiz vaciptir. Oturmayı unuttu. Bak öğlen namazı kılacak. İster cemaatle kıl, ister tek başına kıl. Oturmayı unuttun, ayağa kalktın. Üçüncü rekata kalktın. Üçüncü rekatın rükûsunu yaptın, secdesini yaptın, aklına geldi. Ya ben oturuşu yapmamıştım, aradaki oturuşu. İlk oturuşu yapmamıştım. O zaman bu kimse ne yaptı? Vacibi terk ettiği için namazın sonunda sehiv secdesi, yanılma secdesi yapacak. O zaman ilk oturuş neymiş? Vacipmiş. Son oturuş ne peki? Kadi ahire dediğim son oturuş farzdır değerli kardeşlerim. Son oturuş farzdır. Ancak ilk oturuş 3 rekatlı akşam namazı kılıyorsun. 4 rekatlık işte öğlen namazı kılıyorsun. Aradaki ilk oturuş 2 rekat kıldıktan sonra oturuşumuz bizim vaciptir. Son oturuş ise farzdır. Buna dikkat etmemiz lazım. Vacibi terk ederse bir kimse de sehiv secdesiyle namazını bu şekilde tamamlayacak. Ardından değerli kardeşlerim, şimdi ettehiyyatı okuyacak kadar oturmak farzdır. Namazın 4. rekatına geldin. Ettehiyyatı okuyacak kadar oturmak farzdır. Ancak bir kimsenin ettehiyyatı okuması vaciptir. Ettehiyyatı duasını okumak namazın vaciplerindendir. 9. vaciptir. Ardından namazın sonunda deminden ifade ettim. Bakın deminden ifade ettim. Farzı bir kimse tehir ediyorsa, mesela kıyamda bir kimse kıyamdayken dikilirken Semiallah secde rüküye gitti, ardından kıyamda dikiliyor. Bir şekilde farkına varmadı. Dünyaya dair bir şeyler düşünüyor. Semiyallahu limen hamideh dedikten sonra ne yapacak? Rabbena lekel hamd deyip veya Allahümme Rabbena lekel hamd deyip secdeye gitmesi lazım. Ancak kıyamda biraz fazla durdu.
Neyi terk etmiş, tehir etmiş oldu? Farzı tehir etmiş oldu. Secdeye gidecek ya. Bu sebeple farzı tehir ettiğinden dolayı sehiv secdesi gerekir. Aynı şekilde vacibin terk edilmesinde, deminden örnekte verdim, ilk oturuşu terk etti, vaciptir. Vacibin terk edilmesinde ve tehir edilmesinde de aynı şekilde sehiv secdesi yapmak da namazın sonunda vaciplerindendir sehiv secdesi. Bizzat namazın vaciplerindendir. Bir hata, bir yanlış yapılmışsa, deminden ifade ettim. Vacibi terk veya tehir etti veya farzı tehir etmiş ise. Değerli kardeşlerim, aynı şekilde bayram namazlarında hani ziyade tekbirleri alıyoruz. Fazladan tekbirler var ya. İşte bayram namazlarında almış olduğumuz o ziyade fazladan olan o tekbirlerde namazın vaciplerindendir. İmam Efendi ziyade tekbirinin birisini almayı unuttu. Neyi terk etmiş oldu? Vacibi terk etmiş oldu. Ne yapacak? Namazın sonunda sehiv secdesi yapmakla namazı tamamlanmış olur. Bunu da inşallah unutmayalım. Daha sonra değerli kardeşlerim, Hanefi mezhebine göre, biz Hanefiyiz. Hanefi mezhebine göre, içimizde Şafii kardeşlerimiz de olabilir. Hanefi mezhebine göre sağımıza ve solumuza selam vermemiz de namazın vaciplerindendir. Namazın vaciplerindendir. Bakın, sağımıza ve solumuza selam vermemiz, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, namazın vaciplerindendir değerli kardeşlerim. Bu da namazın son vacibidir. İnşallah böylelikle namazın vaciplerini bitirmiş olduk. Şimdi biz namazın farzlarını öğrendik. Namazın farzı neydi? 12 idi. 6'sı dışından, 6'sı içinden. Bunları tek tek saydım. Namazın vaciplerini öğrendik. Fatiha okumak, Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okumak, tekbir almak. Bunların hepsini ne yaptık? İfade ettik. Namazın vaciplerini öğrenmiş olduk. Şimdi namazın sünnetleri neler? Biz namazı farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle tam bir şekilde öğrenir. Gerçekten neyi, ne zaman hata yaptığımızda ne yapmamız gerektiğini öğrenirsek işte o zaman namazımız tam ve kamil olur değerli kardeşlerim. Şimdi kısa kısa ifade edeyim. Namazın sünnetleri. Değerli kardeşlerim, birincisi ezan okumak namazın sünnetlerindendir. Ezan okunacak şimdi. Ezan okumak namazın sünnetlerindendir. Daha sonra öğlen namazının sünnetini kıldık. Ardından kâmet getirmek. Kâmet getirmek yine namazın sünnetlerindendir. Ezan okumak sünnet, kâmet getirmek de sünnettir. Namazın sünnetlerinden. Daha sonra iftitah tekbiri alırken ellerimizi Allahu Ekber diye kaldırıyoruz ya. İftitah tekbiri alırken ellerimizi de kaldırmamız namazın sünnetlerindendir. Ancak deminden ifade ettim. Allah lafzına, ekber lafzını, yani Allahu Ekber şeklinde söylemek namazın vacibidir. Ancak sadece Allah lafzını söylemek farzdır. İftitah tekbiri bu demektir. Burada farz olan budur. Ellerimizi kaldırmamız ise, ellerimizi kaldır, zaman zaman görürsünüz. Kabe'ye gittiğinizde Mescid-i Haram'da ellerini kulak memelerine değil de böyle omzuna kaldırır bazıları. Elleri kaldırmak sünnettir. Ancak Hanefi mezhebine göre bizde sünnet olan ne? Ellerimizin kıbleye dönük bir şekilde, hafif ellerimizin açık, kıbleye dönük bir şekilde şu kulak memelerimize dokunacak şekilde bu şekilde ellerimizi kaldırmamız namazın sünnetlerindendir. Daha sonra İmamın namaz kılarken işte rükûmuzu yaptı. Allahu Ekber dedi. Rükûya gittik. Rükûdan kalkarken cemaatle kıldığımızda imamın Semiallahu limen hamideh demesi sünnet. <clears throat> Bizim ise Allahümme Rabbena ve lekel hamd dememiz sünnettir değerli kardeşlerim. Biz cemaatle kıldığımızda imamın Semiallahu limen hamideh demesi sünnet. Bizim ise Semiallahu limen hamideh'ten ziyade Allahümme Rabbena ve lekel hamd dememiz namazın sünnetlerindendir inşallah. Daha sonra namaza başladığımızda hani bir tane dua okuyoruz. Sübhaneke duasını okumak da namazın sünnetlerindendir. Sübhaneke duasını okumak namazın sünnetlerindendir. Ardından Sübhaneke'den sonra ne okuyoruz biz? Fatiha suresini okuyoruz. Ondan önce bir şey yapıyoruz. Fatiha suresi okumadan önce Euzu Besmele çekmemiz de sünnettir. Bakın, Sübhaneke duasını okumak namazın <clears throat> sünnetlerinden. Daha sonra Sübhaneke'den sonra Euzu Besmele çekmek de namazın sünnetlerindendir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bir kimse cemaatle namaz kılıyorsa, bak şimdi cemaatle namaz kılacağız öğlen namazını. Bir kimse cemaatle namaz kılıyorsa Sübhaneke duasını tekbir aldı, imama uydu. Sübhaneke duasını okuyacak, ondan sonra hiçbir şey okumasına gerek yoktur. Hanefi mezhebinde olanlar için söylüyorum. Yani bir kimse Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demesine gerek yoktur. Sübhaneke duasını okuduktan sonra imama tabi olmuştur, bitti. İmam Euzu Besmele çekip Fatiha suresine başlayacak. Eğer cehri okunan bir namazsa, hafi okunansa içinden okuyacak. Bizim Sübhaneke duasını okuduğumuzda imama tabi olmuş oluruz biz. Başka bir şey okumamıza gerek yok. Euzu Besmele, Bismillah dememize gerek yok. Bu yeterlidir değerli kardeşlerim. Daha sonra şu soruluyor bize çok fazla. Hocam Fatiha ile Zamm-ı Sure arasında Bismillah diyecek miyim, Besmele çekecek miyim? Tek başına evde namaz kılıyorsun. İmama uyduğun zaman sorun yok. Sübhaneke okudun, selamünaleyküm, bitti. İmam ne yaparsa yapsın. Sorumluluk onda. Ha hocam ben tek başıma namaz kılıyorum şimdi evde. İşte öğlen namazını tek başıma kılıyorum. Sübhaneke'yi okudum, Euzu Besmele çektim, Fatiha'yı okudum. Geldim Elem Tera'yı okuyacağım. Fil suresini okuyacağım. Besmele çekilir mi? Değerli kardeşlerim, açık net bir şekilde Fatiha suresi ile Zamm-ı Sure arasında besmele çekilmez. Fatiha suresi ile Zamm-ı Sure arasında besmele çekilmez. Veleddallin dedin, amin dedin. Ondan sonra Elem tera keyfe feale diye başla. Veya İhlas suresini oku. Arada besmele yoktur. Ne euzu ne de besmele okunmaz. Daha sonra namazın diğer sünnetlerinden Fatiha'nın sonunda en fazla belki bizim ya gelip soruyor, hocam ben rahatsız oluyorum diyor. Fatiha suresini okuduktan sonra amin demek hususu. Bizim mezhebimize göre de, Şafii mezhebine göre de amin demek sünnettir. Amin demek. Orada Fatiha suresi evet bir suredir. Ancak mefhum olarak içerik itibariyle Fatiha suresi bir duadır.
Dua manası vardır yani. Orada dua ediyorsun. Burada bunun için amin diyoruz. Hatta kimin amini meleklerin aminine denk gelirse onun duası makbul olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman buradan şu sonuç çıkıyor. Hanefi mezhebine göre ve Şafii mezhebine göre de amin demek sünnettir. Bizim bütün namazlarımızda, cehri okunan namazlarda da, hafi okunan namazlarda da, 5 vakit namazda cemaatle kılıyorsak eğer içimizden amin dememiz sünnettir. Hanefi mezhebine göre. İçimizden amin dememiz, kendimiz duyacağımız şekilde en azından amin dememiz sünnet. Ancak Şafii mezhebine gelirsek, özellikle ya hocam bu sesli amin diyor ya, rahatsız oluyorum falan diyor yani. Neden rahatsız oluyor ama? Hani çok sesli bir şekilde camide yankı yapacak şekilde amin diye bağırıyor. Şimdi değerli kardeşlerim, Şafii mezhebinde hafi okunan namazlarda öğlen namazı hafi okunur, içinden okunur. Şafii mezhebine göre hafi okunan namazlarda amin de hafi söylenir, içinden söylenir. Yani Şafii kardeşimiz imama uymuşsa öğlen namazını kılıyor, içinden amin diyecek. Ancak cehri okunan namazlarda ise, diyelim ki cehri okunan akşam namazı, yatsı namazı, sabah namazı. Şafii bir kardeşimiz imama uymuşsa onun da amini cehri söylemesi sünnettir. Yani bizim Hanefi olarak biz hepsinde içimizden söylüyoruz ya, sünnet ya bu amini. Bir kimse akşam namazı kılarken Şafii bir kardeşimiz sesli söylerse bunu yadırgamamamız lazım. Onun mezhebine göre bu sünnet. Buna dikkat etmemiz lazım. Daha sonra değerli kardeşler, rükuda 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim demek, secdede de 3 defa Sübhane Rabbiyel E'la demek sünnettir. İmam kardeşlerimiz özellikle buna dikkat etmeli. Biz tek başımıza kılıyorsak en az 3 defa rükuda 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kalmak sünnet. Bir şekilde bunu söylemek sünnet. İmam kardeşlerimiz de namaz kılarken cemaatimizin en azından 3 defa söyleyecek şekilde, kendisi de aynı şekilde 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim, secdede de 3 defa Sübhane Rabbiyel Ala dediği zaman namazın da sünnetlerine tam kamil bir şekilde kılmış oluyoruz. İnşallah buna dikkat edelim. Daha sonra namazın sünnetlerinden rükuda ellerimizi şu dizlerimize, ellerimizi dizlerimizi tutmak, yani ellerimizi dizlerimizle dizlerimizi kavramak da namazın sünnetlerindendir değerli kardeşlerim. Daha sonra şayet bir özür yoksa, hani en fazla tartışılan ve konuşulan problemlerden bir tanesi şu. Hocam ben namazda ayaklarımı ne kadar açacağım? Adam namazda, beni mazur görün, göstermek için kalkıyorum. Adam namazda ayaklarını 2 metre açıyor. 2 metre açıyor. Yan tarafındaki rahatsız oluyor bundan. Bakın bizim Hanefi mezhebine göre ayakları 4 parmak açmak sünnet. Ayaklarımızı kıyamdayız. 4 parmak açmak sünnet. Sünnet olanı bu. O zaman biz yanımızdaki de rahatsız olmaz. Hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiye ettiği sünnetine uygulamış oluruz. Sünnete uygun olan bu çünkü. 4 parmaktan fazla açmak işte veyahut da ayaklarımızı iyice hani hazır ol vaziyetinde durmak sünnete uygun değil bu. Namazda sünnete uygun olan 4 parmak şeklinde ayaklarımızı açmaktır. Sünnet olan da budur değerli kardeşlerim. İnşallah bunlara dikkat edelim. Daha sonra Son oturuşlarda tahiyyattan sonra ne yapıyoruz biz? Bakın deminden ifade ettim. Ettehiyyatü'yü okumak neydi? Vacip. Ettehiyyatü'yü okumak vacip. Ettehiyyatü okuyacak kadar oturmak farz. Ettehiyyatü'yü okumak vacip. Ancak ettehiyyatü'den sonra biz ne okuyoruz? Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuyoruz değil mi? Ha, kişinin ettehiyyatü'den sonra Allahümme salliyi, Allahümme barik dualarını ve aynı şekilde Rabbena duasını okumak da namazın sünnetlerindendir. Hatta burada şunu ikisini ayıralım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi namaz kılarken ettehiyyatü'den sonra bana salat ve selam getirmesi namazın sünnetlerindendir diyor. Aynı şekilde salavat getirmek sünnet demek ki. Peki hocam Efendimiz'e soruyorlar ashabı, ya Resulallah selamı biliyoruz da salavat nasıl? Salavat da diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize, ashabına daha doğrusu Allahümme salli duasını öğretiyor. İşte salavat da budur diyor. Ha, o zaman bizim namazda Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okumamız sünnettir. Efendimizin sünnetidir. Ona salat ve selam etmiş oluruz. Rabbim inşallah onlara, Efendimiz'e binlerce kez salat ve selam olsun. Namazın sonunda da dua yapmak, özellikle bir ihtiyacın var. Ya benim evladım rahatsız. Benim işte anne babam rahatsız. Benim şöyle bir ihtiyacım var bakın. Rabbena duasının içerisinde şöyle bir manasını bir düşünün. Her zaman açıklarız. Ya Rabbi işte bana dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler nasip eyle, ihsan eyle manası budur. Anne babama da aynı şekilde. O zaman Allahümme salli ve Allahümme barik dualarından sonra bir kimsenin, bir Müslümanın dua etmesinde hiçbir sakınca yoktur. Hatta namazın sünnetlerindendir. Rabbena da duadır çünkü. Sen Kur'an-ı Kerim'den bir dua ayetini aynı şekilde orada okuyabilir misin? Okuyabilirsin. Bir dua, çünkü orası dua makamıdır artık. Namazında aynı zamanda sünnetlerindendir. Yani illaki Rabbena duasını okudum bitti değil. Başka bir dua da okuyabilirsin. Çünkü orada sünnet olan Allahümme salli, Allahümme barik dualarından sonra dua okumaktır. Efendimiz bize neyi tavsiye etmiş? Rabbena duasını okumamızı tavsiye etmiş. Biz de o sebeple Rabbena duasını okuyoruz. Ama en azından ne olduğunu, ne okuduğumuzu bilmemiz lazım. Bu duygu ve düşünceyle namazımızı kılmamız lazım. İnşallah namazın sünnetlerinde bu şekilde ifade etmiş olayım değerli kardeşlerim. Şunu da ifade edeyim. Namazda önce sağa, namazda Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, önce sağa selam vermek, sonra da sola selam vermek sünnettir. Deminden ne dedim? Bakın selam sağa ve sola selam vermenin hüküm itibariyle vaciptir. Ancak önce sağa vermek, sonra sola vermek ise namazın sünnetlerindendir. İnşallah buna dikkat edelim ve son bir hususu açıklayıp inşallah bitireyim. Şimdi değerli kardeşlerim, Özellikle bizim cuma namazlarında, bayram namazlarında, yani kalabalık olan, bakın bugün Rabbim inşallah vefat eden kardeşimize de rahmetiyle muamele eylesin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Günahlarını affı mağfiret eylesin. Kalabalık olduğu günlerde cemaatimiz bir şekilde birisi dışarıda sünnet kılıyor. Sünnet kılarken birisi de geliyor önünden geçiyor. Birisi geliyor önünden geçiyor. Şimdi bizim namaz kılınan, önümüzden geçebilecek birinin önümüzden geçebilme ihtimali olan bir yere durmamız mekruhtur, caiz değildir bu, uygun değildir. Ancak velev ki durdun. Aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimse namaz kılarken dağda bayırda bile olsa namaz kılarken önüne sütre koyması da namazın sünnetlerindendir. Bir tane sandalyeyi önüne koy sütre olarak, bir şeyi sütre olarak koy. O zaman senin önünden ne kadar kişi geçse de hiçbir şey olmaz. Böylelikle ki karşı taraftaki de ne olmaz? Mekruh bir davranış, yanlış bir davranış işlemiş olmaz inşallah. Namazın vaciplerini bugün işledik. Namazın sünnetlerini işledik. İnşallah Rabbim amel etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.